Sevgili izleyiciler, Züccaciye Ev Eşyaları Fuarı'ndayız. Buradaki firmam Şencam. Cam sektöründeler. Firmanın yetkililerinden Canan Orhan hanımefendi yanımda. Bakalım bize cam sektöründe ne gibi hizmetler sunuyor diyeceğiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Canan Hanım, vallahi girdim standınıza. İnanın şıkır şıkır bir manzara, camların böyle zengin bir içerikte ondan sonra olması çok güzellik katmış. Ellerinize sağlık diyorum. Efendim, nelerle uğraşıyorsunuz? Cam sektörü kolay bir sektör mü diyelim?
E, cam sektörü çok zor bir sektör. Ben de içine girince anladım bunu.
Değil mi?
İnanılmaz zor ve e, meşakkatli ama çıkan ürünler gerçekten çok zevkli. Yaptıklarımızın emeklerinin karşılığını görünce çok daha zevk alıyoruz. Heyecanla çıkışını bekliyorsunuz. Eğer imalatı seviyorsanız bundan gerçekten çok zevk alıyorsunuz.
Renkli ürünler de görüyorum. Beyaz ürünler de ağırlıkta görüyorum.
Evet.
Ama model zenginliğiniz çok farklı.
Şimdi e, beyaz şeffaf dediğimiz ürünleri yapmamızdaki sebep bizim cam kalitemiz e, oldukça yüksektir. Piyasada e, o bunun için yer edindi Şencam. Renkli üründe girdik çünkü bazı ürünlerde firmalar, zincirler ya da e, yurt dışı firmalarımız konseptlerine uygun ürün istiyorlar. Biz de ufak dokunuşlarla renklendiriyoruz onları. Çok fazla biz e, ürünümüzün şeffaf kalitesi çok iyi olduğu için ürünü kaybetmek istemiyoruz. E, Çok az dokunuşlarla renk vermeye çalışıyoruz.
Değil mi? Evet, biz bunlara eskiden ke- e, kesme derdik, soğuk kesme derdik.
Evet.
Ama sizler şimdi neler diyorsunuz?
Şimdi bizde üç çeşit üretim var zaten. Şiler dediğimiz şişe grubunu ürettiğimiz gruptur. E, pres dediğimiz o elinizdeki e, desenli gruplarımız. Bir de üflemelerimiz var. Bunlar e, ustalarımız tarafından, farklı farklı ustalar tarafından üretiliyor. Ve e, cam kalitesi de ustaların tabii vizyonlarına bağlı olarak bu şekilde alıyor.
Efendim, nerelere satıyoruz? Kimler alıyor ürünlerimizi?
E, Türkiye'deki bildiğiniz büyük e, zincir mağazalar alıyor.
İç piyasa.
E, marketlerde çok az e, girdiğimiz marketlerimiz var. E, ama büyük olasılık şey zincir mağazalar bizdeki bu e, bir aklınıza gelecek bütün zincir mağazalarda varız.
Zincir mağazalarında. Çok güzel.
E, bir de yurt dışına yolluyoruz. İşte Amerika var, Hollanda var, e, Polonya var, Rusya var, e, İtalya var gibi, Tunus gibi firmalar var.
Evet. Evet, bu bir davet konsepti herhalde.
Evet, davet konsepti. Düğün organizasyonculara biraz fikir vermek İstedik. Çünkü cam sektöründe hani e, biz bunları üretiyoruz ama bunları evde e, pasta, kek koyabilirsiniz ama organizasyon masalarınızda da bunları bu şekilde kullanabilirsiniz mantığıyla bunu, bu masayı hazırladık.
Güzel.
Hani pembeyi seçtik biraz daha soft olsun diye. Yeşili seçtik orada biraz daha birbirinin içinde doğayı tanımlasın diye.
Çok şık olmuş. Ellerinize sağlık. Her şeyle bir dört dörtlük. Artık organizasyon firmalarım görsün diyorum.
<laughs> Evet, görsünler lütfen.
Değil mi? Canan Hanım, bakın bu konsept organizasyon firmalarına bir sunumdur.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani bunu değerlendirmeleri lazım. Camların şıklığı, işleme şıklıklarından tutun, her şeyiniz güzel. Bir bütünlük var.
Evet, e, organizasyon firmalarını Şencam'ı daha iyi tanıtmak için, daha iyi anlamaları için böyle bir masa hazırladık.
Çok
Umarım etkili, etkili olmuştur her şeylere de.
çok çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. İyi bir düşünce.
Çok ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi bir düşünce.